Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayatta kalma Noob Ev versus Pro Ev çekiyorum. Allah hayatta kalma. Noob Ev daha farklı olacak. Pro Ev daha farklı olacak. Öyle işte. Şöyle gidiyoruz. Hayatta kal. Çok kötü bir biyomda başladık. Koyun. Koyun, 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 koyun. Arkadaşlar buraya bir ağacın üstüne yapmayı düşünüyorum. Niye bu biyomlar niye bu kadar kötü ya? Şimdi güzel bir yer bulmamız lazım. Azıcık tahta kazalım. Gaz, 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 gaz. İki tane şu anlık bize yeter. Ah. Kar biyomundan çıkıyoruz. Evet. Bayağı bir sessizdim az önce. Şimdi güzel bir yer bulmamız lazım. Nerede burası? Bal kabağı bulduk. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Heh, şurası gayet güzel. Bence oraya yapabiliriz evimizi. Hmm. Hop. Yer değiştirdik. Evet orası. Az önce gördüğüm yer bak. Şu anda tam karşım. Git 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 git. Of arkadaşlar ne kadar da güzel bir yer ya. Of. Buradaki ağaçları şeyi falan. Şimdi heh, buraya ev yapmak için burası çok uygun. Hoppa. Kır kır.
Geçelim şuradan. Yemek. Şimdi bizim ev yapacağımız yer. Heh, koyun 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 koyun. Koyun. Koyun bunun içine sıkışmışsın ya. Abi ikinci günümüzde aldık. Oy. Aynen. Şimdi bayağı bir ağaç kazacağım. Hop. Bam bam. Şunu da kazayım. Balta yapıyorum. Hop bam. Hepsini koydum. Şimdi ağaç kesme vakti. Arkadaşlar ben böyle bir bir stek tahtam olsun yeter. Hop. Bir stek için on altı tane tahta gerekiyor. Hop. Ekçi. Yok, bura değil bura. Durmadan da fidan çıkıyor. Arkadaşlar acıkmışım. Tavuk. Hoppa. İnek gel. Neredeymiş? Hoppa. Çok güzel tatlıları. Şunu da kırdım. Şimdi ilk hangi ev yapayım? İlk pro evi yapalım. Güzel bir ağaç lazım bize. Tam şuradaki ağaç bence çok güzel. Bunu şöyle bir tahtaya dönüştürelim. Şunu çubuğa dönüştürdüm. Hemen.
Bayağı bir çubuk yaptım galiba. on dört mü? Çok değilmiş. Merdiven yapayım. Benim bayağı bir çubuğa ihtiyacım var. Bunlarla da merdiven yapayım. Tamam, on iki merdiven. Çit yaptım. Şuradan heh. Çit. Çit. Merdiven. Evet. Hop bam bam. Ağacın üstünde yapacağım bu evi. Merdivenin üstünde durdu. Hop bam bam bam. Hop şöyle. Hop koy koy koy. Hoppa. Koyamadım. Koydum. Hayır bakın şimdi. Bam. Şuralara da bunları koyayım. Yanlış yer. Heh. Bir aramadım şimdi. Hoppa. Bam. Bam. Buraya koymaya gerek yokmuş. Evet. Bakalım ne kadar tahtamız var. otuz bir tane. Hmm. Şimdi şuradaki çalışma masasına gideceğim. Hemen bir tane koyun bulmamız lazım. Yatak yapmam gerekiyor. Dedim koyun geldi. Tamamen şans. Ya ne? Ya, ne oluyor ya? Arkadaşlar oyunun dokunmatiğinde sıkıntı olmaya başladı. Hoppa.
Sene kardeş. Buradaki meyveleri de toplarım. Şöyle bir tane yatak yapayım. Oy. Şöyle hemen. Ha, kaçtık. Arkadaşlar kaç fidan olmuş? Beş fidan. Hoppa hoppa hop. Ne? Merdivenlerimiz gitmiş. Bam. Az önceki sesi yapamadım. Hı. Akşam da oluyormuş zaten. Şöyle yatağımızı şu anlık böyle bir evimiz var. Azıcık tahta falan koyup ben bir şey yaparım. Oy. Oy. Şöyle meşe kütüğünü koyalım. Uyuduk. Hı? Ha. Nereye gidiyor bu bloklar ya? Çok bug'lı. Abi blok koyamıyorum. Arkadaşlar internetim sorun var, hiç bilmiyorum. Çok bug'lı gidiyor oyun. Yine koyamıyorum. Hı. Bloğu açıyor ya. Hı. Şu şuraya da koyayım. Hoppa hoppa. Şunu koyayım. Azıcık daha çit yapmamız lazım. Allah.
Hı. Bu çiçekleri de. Bom. Hayır, buraya koymayacağız. Hop. Çok iyi. Şöyle. Arkadaşlar ağaç ev dedik. Ağaçın üstünde tahta lardan oluşuyor ya. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Nereye gidelim? Çok az kalbim var. Balta kırıldı. Elle kazmaya başladık. Zaten noob ev topraktan olacağı için sıkıntı yok. Şunları böyle koy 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 koy. Buraya koy. Buraya koy. Buraya koy. Buraları böyle koyuyoruz. Ha. Bu neydi bu ama? Zaten blok sıkıntısı çekiyor. Hoppa. Tahtam yok. İki tahtam varmış. Yarın şuradaki meyveleri toplayacağım. Hmm. Şöyle bir aşağı inelim. Piu. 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 Şunları al, şunları al. Ektiğim fideni geri aldım niyeyse. Hop. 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 Yeter be size.
Hmm. Şöyle dokuz tane aldım. Bir buraya. Bir şuraya. Bir buraya. Bir şuraya. Bir buraya. Bir buraya. Bir şuraya. Hmm. Hata var. Hata gördük. Hmm. Büyük bir hata. Ama bu hatanın üstesinden gelebiliriz. Bunu buraya bunu koyarak, şunu şuraya koyarak, bunu buraya koyarak. Şuraya da bir tane fırın gelecek. Hop. O fırını sonra alırız. Hoppa. Oh. Şurayı unutmuşum. Şu anda bir öleceğim. Canım falan fırlansın diye. Zaten yeniden doğma noktam orada. Heh, bence düştüğümde ölebilirim. Bütün bloğumu koyayım. Ya düştüğümde hasar bile almadım ya. Yatağın üstüne düştüm diye. Hmm, şimdi bunları tekrar kazacağım. Daha çok var ya. Sonuncu bence bu. Değilmiş. Hop bam bam. Niye yedim ben ya? Blok koyulmuyor. Blok koyulmuyor ya. Ee, blok koyuluyor. Burada niye koyulmuyor ya? Çit de koyulmuyor. Heh. He, tahta var diyeymiş. Şimdi kırayım olmaz öyle. Hop. Evet. Doğdum.
Şunu kırdığımda ben bunu da alacağım. Heh. Şimdi bunu ev yapmaya geçeceğiz. Şuraya da bir şey gelecek. Videonun sonunda. Noob, noob, noob ev için toprak gerektiği için kürek yapmam gerekiyor. Bunları nasıl kıracağım ya? Ben daha balta gerekiyor yoksa. Balta ve kürek gerekiyor bana. Bunun için de tahta gerekiyor. Tahta için de ağaç gerekiyor. Hop şunları kırayım. Bam. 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 Uy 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 uy. Şunları kır, şunları kır, şunları kır, şunları. Nasıl kırıyorum ben? Bir kürek, bir balta. Hoppa. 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 Artık hava bomboş. Uy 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 uy. Sadece gece gece olmamış. Ama birazdan olacak. Güneş batıyor. Güneşin batmasını izleyeceğiz. Ha bak açılıyor açılıyor. Geçiyor, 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 geçiyor. Fena geçiyor. Geçti. Geçecek gibi. Ağacın arkasında. Ağacın arkasından geçiyor. Dağın arkasına. Evet. Renkler değişiyor. Güneş geçiyor. Hava durumu değişiyor ve de geç, geçti. Uyuyabiliriz artık. Gece boyunca oynuyor. Hoppa. Tahta kürek.
İskelet. Bizim iskeletle hiç işimiz yok. Hemen şöyle. Acaba iskelet yanımıza çağırıp gel, yanıma gel. Yanıma gel. Arkadaşlar bu uzaktan ok atıyor ya. Yanıma gelsene ya. Gel. Meydana gel. Nasıl oluyor? Ya nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor ya? Heh, kaçtım. Kaçtım mı? Arkadaşlar. Ben hemen bir bu iskeleti yok edip geliyorum. Evet. İskeleti hemen hızlı bir şekilde kesip geldim. Arkadaşlar. Bu oyun çok bug'lı. Oyun çok bug'lı. Şikayet edeceğim ben bu oyunu. Bir anda yaratıcıya geçiyor. Yaratıcıya geçip kesmedim bu arada. Normal kesiş. Hop. Kas. Kas. Altını kazmayayım. Ağaç hayatta kalır. Gizemli. Hemen şurada, şuradaki topraklarımı kazıyorum, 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 kazıyorum. Bitecek. Bitecek. Sonunda bir vurdum. Bizim evimiz orada. Şuraya da noob evi yapacağım. Şöyle. Koy koy koy. Çok geniş oldu. Hoppa. Hop. Koy. Koy. Koy.
Bir blok kır. Yok. Bir blok daha yükseltmemiz gerekiyordu. Yanlış yaptık. Koy koy. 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 Evet. Noob evimiz. Şöyle dörde dört bir tane girişimiz var. Giriş, giriş azıcık saçma oldu ama yapacak bir şey yok. Evet. Şurada camlar var. Camı, camımız şurası. Karşınızda noob ev. Şurayı kır. Şöyle hava açık olsun, büyük olmasın. Pencerelerimiz bir boyut daha açılsın. Evet, noob evimiz bu. Bence gayet iyi. Hayatta kalınabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Ah pardon, gelmiyoruz. Tahta kazmadık. Pardon, fırın yapmadık. Fırın yapmamız gerekiyor. Fırın yapmak için şuradan şap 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 fırın yapıp oraya koyduğumda video biter. Dün dün dün. Şuraya bir tane vardı. Hop bir, iki. Taş aletlerle yapayım kendime. Daha iyi olur. Bam bam bam. Sekiz. On altı lazım bize. Bam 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 bam. Hop on beş, on altı. Şu gidiyorum. Gidiyoruz. Şak, şak. Ha.
Şöyle bam bam. Balta yapmadım. Şak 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 şak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videonun hep, hep sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. İşte öyle. Görüşürüz.